İşareti koydum, oraya gelirsin.
Şu 4 kişilik arabayı alalım. Kerem abi gel gidelim.
Biliyorum. Hemen bak gel, burada güzel şeyler var.
Ne?
Tamam tamam gel gidelim oraya.
Gizem'i almadın, Gizem'i almadın.
Yok Gizem'i diğer arabaya bıraktım ya.
Kask almadım, dur.
Kıyamam, sesini de çıkartamıyor. Beni.
<laughs> Ben arabaya inecektim. Ona buna bırakacaktım ama kendisi ona inince.
Anasını kask yok, ne yapalım, sonra alırız kask.
Gel abi gel gel gel.
Aynen arabayı al gel. Aha buraya gel işte. Herkes bak burada M4 var. İnşallah.
Tamam abi bu tarafı sen lootla. Ben bu tarafı lootlayayım. Heh, sen oraya git.
Gizem arabadan in artık da loot yap. Beni kaybettin.
Abi sana o tarafı bıraktım. Yine geldim benim önüme.
Allah Allah.
<laughs> Neyse tamam şu karşı evlere geçeceğim. Lazer görüş var Zafer, istiyor musun?
Var bende. Abi holo eziyet ya. Yemin ediyorum holo ile gözüm kanıyor ya.
Ya mobilde ben de holo ile oynayamıyorum da burada holo daha rahat geldi nedense.
Beni hiç sarmadı. Beni hiçbir zaman sarmıyordu da.
Ay arkadaş.
Beni kahrettin.
Dur ya ben silah buldum zaten. Şunu at. Çek çek çek. At at. Dikey lazım mı?
Avuk güzel. Dikey ben lazım değil.
Tamam bıraktım o zaman. Çok güzel çok güzel çok güzel.
4x isteyene veririm.
Alırım. Ha, büyük ihtimalle burada da bulurum da olsun.
Tamam.
M249 mu?
Tamam, 6x buldum. 4x atabilirsin.
Tamam. Gizem M249 burada da var. Mermisini alırsın.
<clears throat> Yapma, oraya atlamayaydı.
Benim yanımda. Sen ne kullanıyorsun şu an? M249'un yanında ne var? Şu arkada bir yerde mini vardı. Ben sana susturuculu mini yapayım. Namlucu freni lazım mı?
4x var burada. Lazım olan varsa eğer.
Gel bak, uzatılmış sana daha çok lazım. Burada var. Arkada
Lazer görüş var burada lazım isteyen.
uzatılmışı buldun mu?
Yok, lazer görüşe gerek yok abi.
Bana gerek yok.
Kar 90-80 var.
Gel gidelim. Bir yerde gerek yok. Bende var. Bakacağım işte ona. K2 yok. Sen eline bir tane otomatik silah aldıysan diğerine otomatik silaha gerek yok. Ne? Öğren kardeşim. Ne zamandır bu oyunu oynuyorsun? Buldun mu? Tamam sana. Yok. İstiyorsan sen kullan. Tamam ben sana miniye susturucu vereceğim.
Ya
Uzatılmış, uzatılmış, uzatılmış.
ne kadar güzel yermiş ya.
Ya bayağı bir şey buldun herhalde abi.
Kit olarak ya.
Heh.
Kitte çok kısıtlıyım ya. Daha önceki oyunlarda.
Gizem neredesin? Tamam. Al bak. Şunu miniye tak. Bunu miniye tak.
Ben kırdım.
Yok. Miniye susturucu takarsan daha iyi.
Tamam aldık.
Tamam. Sana namlucu freni lazım mıydı hacı? Helal.
Bana yok değil, var.
Abi sana lazım mı?
Yok.
Tamam atıyorum o zaman. Benim de uzatılmış lazım bana ya.
Bulursam söylerim. Şu an için bulamadım daha. Yani kendime buldum da. Ekstra yok.
Beni kaybettin.
Cam kıran.
Ben.
Uzatılmış şarjör mü?
Aynen.
Bende var.
İçecek istiyorsunuz mu? Lazım. Bak bu evde iki tane var.
Bende var, yeterli bana. Uzatılmış alırım ya. Bulamazsam.
Ace var burada.
Gel,
Ace bende de var.
Tamam.
gel vereyim. Gel.
Neredesin?
Aa, sol ileriden biri sıktı şu taraftan. Haberiniz olsun.
Yok bu değil abi. Bana şey lazım. Otomatik büyük silah için lazım. O makine, hafif makineli için. Gidelim çok uzaklaşmayayım bize.
Ne var dettik diye. Sana dedim.
Şuraya gidiyorum, haberiniz olsun.
Alandayız.
Oh yavrum benim. Oo.
Ne? Aa.
Burada can kiti var isteyen.
Ama bende.
Alamıyorum.
Yok tamam abi. Ben fullüm.
Hı hı, bende bayağı var. M249'a takılmıyor. Tamam.
Biz geliyoruz.
Tamam. Tamam. Ay yer açmaya çalışıyorum kendime. Daha da açamadım.
Ya Kerem abi.
<laughs>
5000 liralık hasar çıkardın bize ya. Böyle olmaz. Ben şu adamlara bakıyorum.
Aynen ben de oraya gidiyorum.
Çatışalım yani.
Aa, alana da gitmemiz lazım, haberiniz olsun. Onlar büyük ihtimalle şu şeydeler ya. Adam kaldırma yerindeler. Aa gördüm. Şuradalar. Sıkıyorum. 1, 2, 3.
Ben ilk yükselimi değil.
Biri bayıldı. 7 bayağı bir tanesi daha.
Biri benden yedi. Biri bayıldı. Tamam onlara sıkıyor. Sık Gizem.
Siz sıkın. Ben arabayla önlerine geçmeyi düşünüyorum. Tamam.
Tamam arabadaki öldü.
Kilim geldi. Benim kilim geldi.
Aynen.
Kerem abi keşke onlarla gitseydin ya.
Adam arabayı aldı. Arabaya bindi yani.
Gel abi. Gel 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 buna gel.
Geliyor. Sana doğru geliyor.
Tamam siz uzaktan darlayın.
Tamam şuraya girdi. Şuraya girdi. Adam çağırma yerine girdi. Koş. Arabayla git git geliyorsun.
Tamam.
Adam çağıracak orada. Bak yukarıdan şeyle iniyorlar.
Çağırıyor.
Yukarıdan da paraşütle inen iki kişi var.
Abi çık.
Yukarıdan paraşütle iki kişi indi, haberiniz olsun.
Kerem abi dikkat et abi.
Bir de buradan darlayacağız. Öldü mü?
İçeride abi. İçeride içeride şurada.
Gördüm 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 gördüm. O dışarıdan da sıkıyorlar. Dışarıdan sıkıyorlar bana.
İçerideki nerede?
İçerideki şu binadaydı. Binanın üstüne çıktı. Binanın çatısında, binanın çatısında, binanın çatısında.
Çatıya dikkat edin.
Gizem çık çatıya vur onu.
Yatıyor yerde. Çok güzel.
Tamam. Diğerleri nerede? Öldür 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 acıma. Tamam diğerleri bana arkadan bir yerden sıkıyordu.
Bakıyorum, görmeye çalışıyorum. Tamam sesini duydum.
Hah tamam yolda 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 yolda.
Of aldı beni kafadan. Talha.
Bir dakika abi. Tamam bayıldı. Bir tane de sağdan sıkıyor biri.
Tamam bir kişi daha var orada.
Kerem abi içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, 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 gel gel.
Talha. Gel gel gel.
Hayır o taraftan sıkıyor adam. Gel bana gelmen lazım.
Duvardayız da.
7 iki tane şurada.
Nerede ya? Hah.
İşaretimde. İki tane yedi.
Düştü.
Tamam.
Görmeden öldürdüm lan.
<laughs> Helal olsun.
Çalılardan alanını gördüm. Öldürdüm resmen. Hadi gidelim. Kaldırın gidelim.
Canını bastın Kerem abi. Hadi gidelim o zaman.
O ne lan? O büyük şey değil mi? Onu ben de bilmiyorum.
O ne ya?
Ben de bilmiyorum.
Oha. Hiç haberim yok öyle bir şey olduğunu.
Gördünüz değil mi?
Oha adam 10 tane şey almış. Ağrı kesici. Ne yapacaktıysa o kadar ağrı kesici artık.
Yakınlarda susturucuyla çatışan var ha.
Tamam geliyorum şimdi.
Haydi ama gidelim şu arabaya binelim hadi.
Tamam geliyorum. Araba aldım geliyorum ben.
Tamam binin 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 binin. Tamam benim öldürdüğüm de geldi.
<clears throat>
Yoldan ilerliyorum direkt.
Tamam önümüzde birileri var.
Sağımızda, solumuzda, evde.
Önümde iki kişi var.
Araba var. Arabaya sıkın, arabaya sıkın.
Tamam ben öldürdüm.
Gizem.
Onları değil ama başkalarını öldürdüm söyleyin.
Tamam onlar gitti. Arkamızdan biri sıktı.
Tamam geliyorum.
Yok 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 yok. İnmeyin inmeyin inmeyin.
Nerede arkanızdakini işaretleyebiliyorsunuz mu?
İşaretleyemem. Safe'e girmeye çalışıyorum.
Tamam ben onları duyuyorum da aşağıdan geleyim bari.
Safe'e gir, safe'e. Boş ver, safe'e gelmek zorunda onlar.
Tamam geliyor.
Sürekli sağ sol yapıyorum ki adam hedef alıp vurmasın.
İnşallah bu evlerde kimse yoktur.
Vur. Vurdu beni.
Kerem abi.
İn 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 Gizem in.
Aa seni vurdular.
Şurada karşı evde, karşı evde. Karşı evde hemen yanıma sakla, yanıma sakla.
Tamam Kerem abi arabaya doğru gel. Arabaya doğru gel. Bir dakika, bir dakika.
Gel gel kaldır beni, ölüyorum ölüyorum.
Bir dakika kaldıracağım. Bir dakika, bir dakika abi kaldıracağım. Ben görüyorum canını kontrol ederek geldim seni.
Ben vuruyorum onlara.
Abi cam bas gidelim hemen.
Arkadan sıkıyorlar.
Cam bas gidelim hemen.
Gizem bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya.
Siz gidin, siz gidin, siz gidin.
Tamam bindim ben.
Tamam ben de bindim. Kerem abi bana bıraksaydın. Kerem abi bana bırak.
Gelebiliyor musun?
Ah yapma yapma.
Nerede bunlar ya?
Kerem abi ateş et abi.
Nerede ki?
Abi arabadan in. Niye arabada yatırıyorsun?
Araç geliyor dikkat et.
Duydum duydum. Araba geldi arkamızdan.
Bu adamlar nerede ya?
Evde evde hemen. Şu karşıdaki evdeler.
Tamam gördüm. Arabalarımız yanıyor yalnız ha. Patlayacak birazdan.
Aynen.
Kerem abi beni ittiriyorsun abi yapma.
O yoldakilere sıkmayın.
Beni kaldırın.
Onlar evde arabadakilere sıkıyor.
Beni kaldırın.
Kerem abi kaldırıyorum. Dur bir dakika.
Tamam birini baydım, birini baydım.
Kerem abi bana doğru gelmen lazım ama görüyorlar seni. Neyse dur. Dur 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 hareket etme dur.
Ben düştüm, beni kaldırsana.
Bisikletle arkamızdan biri geldi.
Bisikletle geldi biri geldi geldi.
Şey, kaldır beni Gizem. Arabalara binin abi, yapacak bir şey yok. Patlayacaksak da arabalarda patlayalım. Hayır hayır, sis attı. Hemen cam basın, binin gidelim.
Arabayla geliyor biri.
Arabalara binin hemen gidelim. Patlayacaksak da araba.
Arabaya bindim. Gel abi Kerem abi, arabaya bin.
Bin Gizem bin Gizem bin.
Bastım gidiyorum.
Bas git hadi şansımıza. Hayır hayır hayır. Şu evlere gireceğiz, öleceğiz büyük ihtimalle, hadi bakalım. Gizem in. Hala sıkıyor.
Ben şu kulübeye giriyorum. Camman yenileceğim burada.
Tamam, onlar o evden çıkmak zorunda şimdi. Koşuyorlar koşuyorlar yolda.
M4'e mi geçseydim, ne yapsaydım?
Sen koş, safe'de değilmişiz, koş. Hı, tamam.
Nerede adamlar? Tank geldi, tank geldi.
Araba var, arkamızda araba var.
Tank geldi, onlar inmez büyük ihtimalle.
Tamam siz oraya bakın, ben şu adamlara bakıyorum. Ay biri daha geldi.
Aşağıda onlar. Suda. Sudan geçti.
Tamam öldü o. 7.62 var mı?
Şurada adam.
7.62.
Adam tam olarak şurada. 1-7. 2-7. Şurada.
Hadi gidelim, 49 saniye kaldı.
Tamam hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Araba.
Koş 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 koş.
Cam basıyorum bir saniye.
Bu saatten sonra araba kullanmayın bence.
Ama araba kullanmadan gidemeyiz oraya.
Gideriz.
İnşallah. Şurada iki kişilik araba var. Motor var burada. Ben motoru aldım valla. Eğer giderse.
Tamam al git.
Gitmiyor. Alamadım o yüzden. Aşağıya gitmemiz lazım. Araç geliyor. Dikkat edin.
Ezdiler beni.
Birini baydım.
Kerem abi bari bana koş da beni kaldır.
Gidiyorum.
Öldüm ben.
Neredeler ya?
Orada adamlar var.
Yapma internet, yapma şunu.
Kaldırayım mı?
Kaldır. Kitim de yok zaten.
Ben.
Elektrik geliyor, koşun. Çok iyisin lan.
Bombaya gitti. Bir de molotof attım oraya.
Koşun, elektrik geliyor. Koşun koşun, bırakın uğraşmayı. Aldım aldım aldım.
Yeter! Ya yeter yeter. Tüh!
Ne oldu lan?
Aa, taşın orada adamlar mı var?
Düştüm.
Gördüm de.
Al beni götürmedin de ne oldu? Sen de kaldın arkada. Geliyorlar arkanızdan. Ölecekler ama alana.
<laughs> Ben birini öldürdüm de.
Arkanızdan geliyorlar.
Bize devam et. Ver bana.
Koş çabuk.
Arkanızdan geliyor.
Geliyor geliyor arabayla geliyor.
Duydum duydum.
Aha karşıya geçti.
Bu ne lan? 23 bandaj kalmış sadece.
Sana verdim ya canları. Aha
Benim üstümden ölümden adam geliyor. Benim ölümden adam geliyor.
Üstünüzden gelecekler.
Ha. Beni kaldırsanıza.
Dur abi, kaldıramaz şu an seni. Sen yapacak bir şey yok. Gittin artık.
Nerede lan o?
Ona gidip de yer belli etme bari.
Yok yok, öyle yapmayacağım zaten, gitmeyeceğim.
Beyler ben kaçıyor.
Tamam abi.
Allah'a emanet.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Görüşürüz.
Hadi Allah rahatlık versin. Güzeldi bu da ya.
Oyun iyiydi bu akşam. Bu akşam oyun iyiydi ya.
Aynen iyiydi harbiden.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Tamam, ona yapacak bir şey yok.
<laughs> Onlar ne yaptı öyle?
<laughs>
şu taşın
Arkandakilere bak istersen be.
geliyor.
Arkamdakiler gitti.
Gitti mi? Ya bir salmadılar beni ya. Bir salmadılar ya. Bomba attım, molotof attım. Geberin işte ya. Ha sağında şey ha, uzaktan geldi.
Sağımda bir ses geldi.
Boş ver bence.
Burada çatışıyorlar.
Ne oldu lan oraya, orada ne oldu lan öyle?
Eyvah hepsi öldü. <laughs> Orada bir tane yaşayan yok büyük ihtimalle şu an.
Aynen.
O droplara bak.
Alan geldi.
Fark ettim. Oğlum sadece biz kaldık lan.
İki kişi daha var.
Aynen.
Tanktakiler aha karşıda bak koşuyor.
Sağında.
Ha ikisi de orada.
Gördüm.
Bırak bırak, onlar birbirlerine şey yapsın. Sen sola git. Bırak bırak bırak.
Bunlar bence arkadaş onlar da.
Değil değil değil. Bak birbiri ona sıkıyor. Sen boş ver. Sen yat burada. O ötekini vurdu.
Benim...
Alana düştü. Sen sağındakini vurdun mu bitiyor oyun.
Tamam. Tamam biliyorum, dur panik yaptırma bana.
Sağındakini vur. Hadi vur.
Dur dur dur, o büyük ihtimalle buraya gelecek.
Nerede arkadan gelmesin de.
MG3 mü alsam M249 yerine diyeceğim de.
Şarjörünü değiştirene kadar adam gelir, boşver.
Aynen. Ha, gördüm gördüm, bir dakika bir dakika.
Tamam yat böyle.
Aha.
Bir dakika bir dakika. Ulan şu sis var.
Bomban var mı bomban?
Dur geliyor dur.
Tamam bırak gelsin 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 gelsin. Sal, hiç şey yapma boş.
Dur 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 dur. Şşş. Sessiz ol sessiz ol.
Helal lan.
Helal be.
<laughs> Sık sağ. Havaya sık. Suat gel oraya.
O arkadaş beni salmadılar ya. Hadi yine iyiyiz.
Vallahi.
Lobiye dön.
Arkadaş 7 kill 400 hasarla nasıl alınıyor bilmiyorum da artık yani.
<laughs> Harbiden.
600 hasar verip 4 kill.
Önüme gelenin kilini çektim vallahi. <laughs>
<laughs>
7 kill güzel.